Gençlik ve Spor Bakanlığımızın tüm Türkiye genelinde gerçekleştirdiği e,
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Türkiye genelinde yürütülen uluslararası hareketlilik programları kapsamında İskenderun Gençlik Merkezi personeli, Almanya'nın Karlsruhe kentinde gerçekleştirilen Uzman Değişimi programına katıldı.
e,
Program dönüşünde değerlendirmelerde bulunan İskenderun Gençlik Merkezi Müdürü Ahmet Keskin, yapılan çalışmaların gençlik hizmetleri adına önemli kazanımlar sağladığını söyledi.
Gen, uluslararası hareketlilik programları kapsamında gençlik değişimi, uzman değişimi gibi çalışmalar yer almakta. Biz de bu çalışmalar kapsamında uzman değişimi ile e, Almanya'nın Karlsruhe e, şehrinde güzel bir organizasyona katıldık. E, Gençlik ve Spor e, İl Müdürlüğümüze bağlı İskenderun Gençlik Merkezimizde görev yapan e, uzman personellerimizle birlikte e, bu şehirde bir haftalık e, bir program gerçekleştirdi. Program kapsamında e, bizler İskenderun Gençlik Merkezi olarak neler yaptık? Özellikle deprem süreciyle alakalı bir projeydi bu. Bu nedenle deprem döneminde neler yaptık, ne gibi çalışmalar gerçekleştirdik? Gençlik merkezlerinin e, bu çalışmalardaki yeri neydi, rolü neydi? Bununla ilgili e, Almanya'daki e, ortağımıza gerekli bilgilendirmeleri aktardık. Onlar da bize gençlik adına neler yapıyorlar, ne gibi çalışmalar yürütüyorlar. Bu çalışmaları yürütürken e, devletten veya diğer e, öz kaynaklarından ne gibi çalışmalarda destek alabiliyorlar. Bunlarla ilgili bilgiler verdiler. Çok verimli bir toplantı oldu. E, Program kapsamında e, belirttiğim şehrin haricinde üç farklı şehir daha e, gezi programına dahil edildi. Bu gezinin içerisinde iki tane üniversitenin teknik gezisi gerçekleştirildi. E, Dünyada e, nükleerin yayıldığı, e, nükleer e, bilimin yayıldığı üniversitelerden bir tanesinin ziyareti. Aynı zamanda birçok e, ödül alan başka bir üniversitenin ziyareti. E, ayrıca Fransa'nın e, bir şehrinin ziyareti gibi ziyaretler gerçekleştirdi. Bizler açısından, personel arkadaşlarımız açısından, gençlik liderlerimiz açısından çok verimli bir e, gezi oldu açıkçası. E, proje kapsamında inşallah önümüzdeki süreçte kendileri de e, yine şehrimizi ziyaret edecekler. E, yine burada da bilgi alışverişini sağlayacaklar. E, bu programlarımızı iki bin yirmi altı yılında daha dolu dolu, daha fazla e, şekilde gerçekleştirmeyi de planlıyoruz.